Karanlık bir gecede Lord William'ın kalesine davet edildiniz. Büyük salonda şarap içiyor, ateşin başında sohbet ediyorsunuz. Dostane bir atmosfer var. Lord size aile işlerinden bahsediyor, gelecek planlarını soruyor. Şarap bardakları dolduruluyor, konuşma samimileşiyor. Birden Lord'un yüzü değişiyor, gözlerinde soğuk bir parıltı beliriyor ve size şu soruyu soruyor. Sence sadakatsizliğin bedeli nedir? Cevap vermeye fırsat bulamadan ayaklarınızın altındaki taş hareket ediyor. İlk anda yerdeki halının kaydığını sanıyorsunuz. Sonra zemin açılıyor, koltuğunuz boşluğa doğru kayıyor. Düşüyorsunuz. Soğuk, nemli hava yüzünüze çarpıyor. Elleriniz taş duvarlara çarpıyor, tırnaklarınız parçalanıyor ve sonra sert zemine çakılıyorsunuz. Üstünüzde delik kapanıyor. Sonsuz karanlık. Hoş geldiniz Oubliette'ye, Orta Çağ'ın en korkunç icadına. Unutmak anlamına gelen Fransızca oublier kelimesinden türeyen bu isim buraya girenler için ne kadar uygun. Çünkü burada sadece siz unutulmuyorsunuz, zamanla kendinizi de unutuyorsunuz. Lord William gibi acımasız soylular düşmanlarını nasıl sonsuza dek susturuyordu. Hiç kimsenin bulamayacağı, hiç kimsenin duyamayacağı yeraltı mezarlarında. Ama bu sadece bir mezar değil. Çok daha kötüsü. Mezarlar ölüler için, oubliette'lerse yaşayanlar için tasarlanmıştı. Bu kez size Orta Çağ'ın en karanlık sırrını, en sinsi icadını anlatacağız. bin yüz kırk yedi yılı, Warwick Kalesi. Genç şövalye Thomas de Beaumont, Lord'una karşı komplo kurduğu gerekçesiyle suçlanıyor. Thomas sadece kralın vergilerinin halkı açlıktan öldürdüğünü söylemiştir. Başka bir şey değil. Ama bu bile yeterli. Lord Warwick ona ihanet damgası vurmuş. Ancak mahkeme salonu yerine kendini kalın taş duvarlara çevrili küçük bir odada buluyor. Yukarıda açılan bir delik ve aşağı atılan bir ip merdiven. Sadece sorgulamak için, diyorlar. Yarın rahat yatağına döneceksin, diye ekliyor Lord. Thomas rahatlar. Demek ki sadece gözdağı. Thomas merdivenden iniyor. Ayakları soğuk taş zemine değiyor. Duvarları ellemeye başlıyor. Bu nasıl bir oda diye merak ediyor. Taş bloklardan örülmüş, darışık fakat kötü değil. Muhtemelen eski depo diye düşünüyor. Arkasından ip çekiliyor, yukarıdaki delik kapanıyor. Yarın gelip alırız diye ses geliyor yukarıdan.
Sonra mutlak sessizlik, mutlak karanlık. Ve o anda Thomas yavaş yavaş anlıyor. Burası sorgu odası değil. Buradan hiç çıkmayacak. İlk saat korku değil, şaşkınlık. Bir yanlışlık olmalı diyor kendi kendine. İkinci saat öfke. Duvarlara yumruk atıyor, bağırıyor. Üçüncü saat pazarlık. Lord Warwick, ben sadık bir şövalyeyim diye haykırıyor. Kimse cevap vermiyor. İşte böyle başlıyor bir oubliette hikayesi. Aslında hiç bitmeyen, sadece yavaş yavaş sönen bir hikaye. Bu yer tam olarak neydi? Hayal edin. Dar, dikey bir kuyu, kalın taş duvarlarla çevrili. Yüksekliği bir insanın ayakta durabileceği kadar, genişliği ise zar zor oturabilecek boyutta. Pencere yok, kapı yok, sadece yukarıda açılan tek delik. Orası da size bağlı değil. Ama asıl korkunç olan boyutlar değil, psikoloji. Bu odalar özel olarak insan ruhunu kırmak için tasarlanmış. Rahatça uzanamıyorsunuz ama ayakta da duramıyorsunuz. Sürekli rahatsız pozisyonda kalıyorsunuz. Vücudunuz ağrıyor ama buna alışamıyorsunuz çünkü her pozisyon başka bir acı veriyor. Duvarlar pürüzsüz, tırmanmaya izin vermiyor. Zemin nemli ve soğuk. Oturmak bile işkence. Tavan o kadar yüksek ki zıplayarak erişemiyorsunuz ama sesler yankılanıyor, kendi nefesiniz kulaklarınızda çınlıyor. En korkunç detay ise dipte küçük lağım çukuru. Burası temizlik amacıyla değil, size hatırlatmak için. Bu senin sonun olacak mesajı. Zamanla bu çukur önceki mahkumların kalıntılarıyla doluyor. Sen de onlara katılacaksın. Oubliette inşa etmek sanat işiydi. Bir usta mimar gerekiyordu. Güvenilir işçiler ve en önemlisi mutlak gizlilik. Çünkü bu odaların varlığı bile devlet sırrıydı. bin iki yüz seksen dört yılında Fransız mimar Jean de Chelles, Kral Louis'in özel emriyle Paris'teki kalesine böyle bir oda tasarlıyor. Jean deneyimli bir mimar, katedraller inşa etmiş, köprüler tasarlamış ama bu proje onun için bambaşka. Kral Louis ona şöyle diyor. Jean, ben düşmanlarımın kanını dökmek istemiyorum. Çünkü kan şehit yaratır, şehitlerse ayaklanma. Ben onları unutturmak istiyorum. Hiç var olmamış gibi. Jean başlangıçta anlamıyor. Majeste, zindanlarınız var zaten. Kral gülüyor. Jean, zindan görülebilir. Ziyaretçiler vardır, gardiyanlar vardır, kayıtlar tutulur. Ben tamamen farklı bir şey istiyorum.
Aylarca süren gizli çalışma başlıyor. En güvenilir ustalar bile tam olarak ne inşa ettiklerini bilmiyor. Birisi temeli kazıyor, başkası duvarları örüyor, üçüncüsü girişi tasarlıyor. Hiç kimse büyük resmi göremiyor, sadece özel depo deniliyor. Jean'ın planları mükemmel. Giriş kale salonunun ortasına gizlenmiş. Ağır halının altında tuzak kapı. Ama bu sıradan tuzak değil. Altında karmaşık makaralar ve ağırlık sistemi. Mahkumları aniden değil, yavaşça aşağı indiriyor. Böylece ne olduğunu anlama zamanı veriliyor. Psikolojik işkence başlıyor düşmeden önce. Duvarlar özel teknikle pürüzlendiriliyor. Taşlar öyle yerleştiriliyor ki tutunacak yer kalmıyor ama sert köşeler ellerinizi yaralıyor. Dip kısmına küçük lağım çukuru ve en önemli detay, ses izolasyonu. Dış dünyaya hiçbir ses çıkmaması için özel tasarım. Mükemmel, diyor Kral Louis ilk defa incelediğinde. Düşmanlarım sadece kaybolacak, şehit olmayacak ve hiç kimse onlara ne olduğunu bilemeyecek. Jean ödülünü alıyor ama bir şartla. Bu proje hakkında hiç kimseye konuşmayacak. Zaten Jean birkaç ay sonra gizemli şekilde hastalık sonucu ölüyor. Bazı sırlar çok değerli. Peki bu taş mezarda yaşamak nasıl bir şey? Thomas'ın hikayesine dönelim ve gün gün yaşadıklarını izleyelim. İlk gün, Thomas sadece karanlığa alışmaya çalışıyor. Kendini teselli ediyor. Sadece sorgu. Yarın çıkarırlar. Lord Warwick beni cezalandırmak istiyor. Öldürmek değil. Duvarları ellemeye devam ediyor. Çıkış yolu arıyor. Bulmuyor. İkinci gün, susuzluktan dudakları çatlıyor. Midesi gurulduyor ama açlık henüz dayanılmaz değil. Bağırmaya başlıyor. Lord Warwick, ailemi düşünün. Benim üç çocuğum var. Yukarıdan ses gelmiyor. Üçüncü gün. Yukarıdan bir ses. Hala yaşıyor musun aşağıda? Thomas umutla cevap veriyor. Evet, lütfen çıkarın beni. Bir parça bayat ekmek atılıyor aşağı. Thomas onu karanlıkta elleriyle arıyor. Bulduğunda gözyaşlarıyla yiyor. Dördüncü gün, Thomas tırnaklarıyla duvara ismini yazmaya başlıyor. Thomas de Beaumont bin üç yüz kırk yedi diye kazıyor. Tırnakları kanıyor ama durmuyor. Bu onun dünyaya son mesajı. Beşinci gün, kendi kendine konuşmaya başlıyor. Ailesini düşünüyor, geçmişini anlatıyor duvarlara. Karım Margaret'i ilk gördüğümde diye başlıyor cümleler. Sadece kendi sesini duymak için konuşuyor. Onuncu gün, artık hangi günde olduğunu bilmiyor. Gündüz gece kavramı kalmamış. Sürekli karanlık. Halüsinasyonlar başlıyor. Bazen karısının sesini duyuyor, bazen çocuklarının ağlamasını. On beşinci gün.
Artık ayakta duramıyor. Sadece köşede çömelerek oturuyor. Vücudu kas erimesi yaşıyor. Konuşma yetisi azalıyor. yirminci gün. Thomas artık Thomas değil. Sadece karanlıkta nefes alan, arada inleyen bir gölge. İnsan olma özelliklerini kaybetmeye başlıyor. yirmi beşinci gün. Gardiyanlar yukarıdan koku gelmeyi bekliyor. Bu onlara temizlik zamanının geldiğini söylüyor. Thomas'ın ailesi onu hala uzun yolculukta sanıyor. Bu sadece fiziksel çürüme değil, ruhen de tamamen yok oluyor. Çünkü bir insan için en korkunç şey fiziksel acı değil, unutulmak. Ve Oubliette tam olarak bunu yapıyor. Sizi dünyanın hafızasından siliyor. Ancak Oubliette de sadece fiziksel işkence değildi. Asıl amacı politik. Bu sistem sayesinde düşmanlarını yok etmek ama şehit yapmamak mümkündü. bin üç yüz doksan sekiz yılı İngiltere. Kral Richard'ın kardeşi John taht iddiasında bulunuyor. John karizmatik, halk onu seviyor, orduda destekçileri var. Açık mahkemede yargılanırsa halk sempatisi kazanabilir, şehit olabilir. İdam edilirse isyan çıkabilir. Bu yüzden John bir gecede kaybolmuş oluyor. Sarayda büyük arama yapılıyor, ülke genelinde haberciler gönderiliyor. Resmi açıklama. Prens John uzun seyahate çıktı. Geri dönme tarihi belirsiz. Gerçekte John, Windsor Kalesi'nin altındaki Oubliette'de çürüyor. Hiç kimse nerede olduğunu bilmiyor. Hiç kimse soru soramıyor. Belge yok, tanık yok, kayıt yok. Mükemmel suikast. Ölü ama aynı zamanda hiç ölmemiş. John'un destekçileri aylarca bekliyor. Belki gerçekten seyahatte, belki gizli görevde, belki hastalık diyorlar. Bu belirsizlik onları paralize ediyor. Liderleri yok ama öldürülmüş de değil. Nasıl isyan edecekler? Altı ay sonra John'un destekçileri dağılıyor. Bir yıl sonra artık kimse ondan bahsetmiyor. İki yıl sonra çoğu kişi unutuyor. Üç yıl sonra tarih kitaplarında gizemli kayboluş olarak geçiyor. Bu sistemi sadece krallar kullanmıyor. Zengin lordlar aile içi kavgalarda, piskoposlar isyankar rahipler için, tüccar loncaları rekabeti elemek için oubliette kullanıyor. Orta Çağ'ın sosyal medyası, beğenmediğiniz birini sonsuza dek engelleyebiliyorsunuz. Ama bu çok daha kalıcı. bin dört yüz yirmi üç yılında Venedik'te tüccar aileleri arasında ticaret savaşları yaşanıyor. Medici ailesi rakip Pazzi ailesinin genç liderini ticari toplantı bahanesiyle davet ediyor. Genç adam salonda şarap içerken tuzak kapı açılıyor. Pazzi ailesi aylarca bekliyor. Sonra vazgeçiyor.
Medici ailesi rakipsiz kalıyor. En korkunç olanı belirsizlik. Aileniz nerede olduğunuzu bilmiyor. Belki öldünüz, belki kaçtınız, belki de sadece unutkanlık ettiniz, belki gizli görevdesiniz. Bu belirsizlik lordların istediği şey. Korku ama kanıt yok. İsyan ama hedef yok. Efsaneler gerçekten de gerçeği aştı. Köylüler bu odaları cehennemin kapıları olarak görmeye başladı. Yaramaz çocuklar taş çukuruna atılır masalları nesiller boyu anlatıldı. Bazı kaleler bu efsaneler yüzünden tamamen terk edildi. bin dört yüz elli altı yılı Almanya. Rothenburg Kalesi'nin yeni sahibi Johann, bodrum katında tuhaf sesler duyuyor. İşçiler araştırmaya gönderiliyor. Taş duvarın arkasında gizli oda buluyorlar. İçinde üç iskelet ve duvarlara kazınmış çaresiz mesajlar. Bu odalar bugün de arkeologları şaşırtıyor. iki bin üç yılında Edinburgh Kalesi'nde restorasyonda ortaya çıkan Oubliette hala ziyaretçilerin tüylerini ürpertiyor. Duvarlardaki parmak izleri ve kazınmış isimler yüzyıllar sonra bile o çaresizliği hissettiriyor. Normal ortaçağ zindanlarıyla Oubliette arasındaki fark neydi? Normal zindanlarda kurallar vardı. Ziyaret hakkı, yemek saatleri, hatta bazen kitap okuma izni. Gardiyanlarla konuşabiliyordunuz, güneş ışığı görüyordunuz, zamanın geçtiğini anlıyordunuz. Oubliette'de bunların hiçbiri yok. Zaman durmuş, dış dünya bitmiş, siz de aslında ölmüş ama henüz haberiniz olmamış. Bir İngiliz kroniği şöyle yazıyor. Lord Hampton'ın düşmanları gece kaybolur, sabah hiç var olmamış gibi olur. Kimileri onları ejderhanın yuttuğunu söyler, kimileri ise lanet olduklarını. Gerçek tabii ki çok daha korkunç. Ejderha değil, insan aklının yarattığı sistem. Bu odaların verimliliği şaşırtıcıydı. Bir oubliette inşa A maliyeti iki yüz gümüş paraya mal oluyordu. Bir cellat maaşı yılda elli gümüş para. dört yılda kendini amorti eden yatırım. Üstelik sürekli kullanılabilir, gardiyan gerekmiyor, yemek masrafı minimal. Ortaçağ mühendisleri için mükemmel çözüm. Düşük maliyetli, yüksek verimli insan imha sistemi. En ilginç kısmı ise hiç kimsenin bu odaları resmen kabul etmemesi. Resmi belgelerde depo, su kuyusu veya çeşitli amaçlı alan olarak geçiyor. Kraliyet müfettişleri denetimde bunları görmezden geliyor. Herkes biliyor. Ama hiç kimse konuşmuyor.
bin dokuz yüz seksen üç yılında Papal müfettişi Giovanni, Fransız kalelerindeki bu odaları araştırıyor. Raporunda şöyle yazıyor: Bazı zindanlar bulundu, ancak kullanım amaçları belirsiz. Kale sahipleri eski su depoları olduğunu söylüyor. Giovanni muhtemelen gerçeği biliyor ama kimse Papa'yla problem istemez. Teknoloji ilerledikçe oubliette'ler de gelişiyor. on beşinci yüzyılda Güney Fransız kaleleri lüks oubliette'ler inşa ediyor. Makaralar ve ağırlık sistemleriyle mahkumları yavaşça indiren versiyonlar. Psikolojik işkence maksimuma çıkarılıyor. Ne olduğunu anlayacak zaman veriliyor. Hatta bazı lordlar göstermelik oubliette'ler inşa ettiriyor. Misafirlere gösteriyorlar, düşmanlarıma ne yaptığımı görün mesajı veriyorlar. Korku faktörü pazarlama aracı haline geliyor. Son oubliette kurbanı kim oldu? bin beş yüz iki yılı, İspanya. Inquisition mahkemeleri, sapkın ilan edilen Papa Toledo'yu böyle bir odaya atıyor. Resmi kayıtlara göre Tanrı'nın adaletine havale edildi. Gerçekte basement katındaki taş çukurda son nefesini veriyor. Oubliette'lerin sonu Rönesans'la geliyor. Yeni yasal sistemler, merkezi devlet yapısı, reform hareketleri. Artık insanları böyle kaybedemezsiniz. Kayıtlar tutulmalı, prosedürler izlenmeli. Son resmi oubliette bin on beş yılında Fransa'da kapatılıyor. Kral Francis'in emri, artık medeni insanlar gibiyiz. Bugün de dünyada resmi olarak var olmayan hapishaneler, kayıp kişiler, hiç olmamış insanlar var. Teknoloji değişti, yöntem aynı kaldı. Oubliette, Orta Çağ'ın bittiğini gösteriyor. Artık düşmanlarınızı kılıçla öldürmüyorsunuz, onları unutturuyorsunuz. Barbarizmin değil, medeniyetin icadı. Belki de en korkunç kısmı bu. Oubliette, fiziksel bir yer değil, bir sistem. Birilerini yok saymanın, unutmanın, var olmamış gibi davranmanın sistemi. Ve bu sistem hiç bitmedi, sadece şekil değiştirdi. Edinburgh'daki Oubliette'i ziyaret ettiğinizde hala o soğukluğu hissedersiniz. Sadece taşların soğukluğu değil, insan kayıtsızlığının soğukluğu. Yüzyıllar önce orada son nefesini veren Thomas'ı düşünürsünüz ve kendinize sorarsınız. Acaba bugün kaç Thomas var? Kaç insan çağımızın görünmez oubliette'lerinde kayboldu? Belki de gerçek korku şu: bu hikayeleri dinlerken ne barbarca deyip geçiyoruz ama aynı sistemi farklı isimlerle, farklı teknolojilerle sürdürüyoruz. Oubliette'ler kapandı ama unutmak devam ediyor.